Sen şimdi Leyla bu yemeği yiyince iyileşecek diyorsun öyle mi?
Bilmiyorum ki baba, bakacağız işte.
Ya oğlum sen adam gibi gidip mesela dersine falan çalışacağın yerde niye böyle abuk subuk işlerle uğraşıyorsun? Mantarla tedavi mi olur ya?
Ne mantarı baba ya? Mantar değil ki bu. Bu eflatun mantar.
Ne? Kim?
E, eflatun mantar. Bilmiyor musun eflatun mantarı?
Evde, evde bilmiyorum.
Ya bir de adam gitti dağlardan taşlardan topladı yani. Birazcık şey düşünme. Emeğe saygı baba. Artı iki lira.
Yalnız koktu ya. Ver bakayım şuradan bir parça ver bakayım.
Ha? Baba Allah aşkına.
Aç şunun kapağını.
Vallahi.
Aç be aç.
Ya baba lütfen ama ya.
Oğlum benim de son zamanlarda bayağı hafızam falan kötü biliyor musun? Belki işe yarar. Hmm, çok güzel. Ver bakayım bir parça daha.
Ya baba önüne bak. Vallahi çarpacağız bir yere ya.
Ya koktu diyorum insanoğlu iki dakika ya.
E koktu da.
Aç şunu.
Ya baba koktu da önüne bak.
Suyuna banıyorum kardeşim, suyuna banıyorum.
Direksiyonu tutsana.
Bir şey yok.
Allah Allah ya. Lütfen baba ama.
Arkadaş ne kıymetli yemeğin varmış. Ya bir tadına baktık sen de. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bak bir laf vardır, derler ki babası oğluna bağ vermiş, ona bir üzüm vermemiş yani böyle bir şey.
Yani baba ne anlatıyorsun? İlaç bu ya. İlaç. Sen reçetesiz antibiyotik aldın mı hiç? Allah aşkına ya. Bir önüne bak. E bu daha hızlı gidelim gitmeyecek miyiz baba?
Gider gider tamam. Ya Uzay, Kuzey, Ateş, Berfo, İrem, Furkan. Allah Allah. Hayret bir şeysiniz ya. Sen hiç kıpırdama, biz itelim yeter. Hadi Muammer hadi.